Grafikte potansiyel enerjisi U, kinetik enerjisi K ile gösterilen cismin toplam enerjisi E eşittir U artı K bağıntısına göre E eşittir yirmi artı altmıştan E eşittir seksen jül olarak bulunur. Cismin kinetik enerjisi sıfır olduğu anda cismin tüm enerjisi potansiyel enerjiye dönüşür. Dolayısıyla cismin potansiyel enerjisinin alabileceği maksimum değer seksen jüle eşittir. Toplam enerjisi seksen jül olan cismin yerden çıkabileceği maksimum yükseklikte kinetik enerjisi sıfır olur. Dolayısıyla cismin çıkabileceği maksimum yükseklik U eşittir M çarpı G çarpı H'tan seksen eşittir iki çarpı on çarpı H, H eşittir dört metre olarak bulunur. Toplam enerjisi E eşittir U artı K, E eşittir yirmi artı altmış, E eşittir seksen jül olan cismin potansiyel enerjisi sıfır olduğu anda toplam enerjisi kinetik enerjiye dönüşür ve cismin maksimum kinetik enerjisi seksen jül olarak bulunur. Maksimum kinetik enerjisi seksen jül olan cismin sürati K eşittir bir bölü iki m çarpı v kare bağıntısından seksen eşittir bir bölü iki çarpı iki çarpı v kare, v kare eşittir seksen, eşitliğin her iki tarafının karekökü alındığında v eşittir dört kök beş metre bölü saniye olarak bulunur.